Herkeslere günaydın, güzel hafta başları, güzel haftalar olsun canlarım. Biz uyandık Aliş'le, Doğa evde yok, Doğa anneme gitti. Dün anneme gitmiştik ya, Doğa orada kaldı yani birkaç gün. Oradan da zaten dişçi randevusuna gidecek falan filan, onun işleri <laughs> kendi başına. Öyle yani kızlar, ben uyandım bugün gerçekten, hatta sabah story'de de paylaşmıştım. Sonra ne oldu, bir şey oldu, silindi. Böyle o kadar planım var ki işte şurayı yapayım, burayı yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım, yemeklerimi yapayım. Bilmiyorum neler yapacağız, gün bize neler getirecek. Öncelikle sağlık olsun. Havada gene bir rehavetli, böyle nasıl diyeyim size. Yani yağdı yağacak, yağmıyor, vazgeçiyor. Bir değişik yani böyle. İş yapma, al battaniyeyi, aç televizyonu, uzan diyor. Öyle bir hava var ama tabii ki ben onu dinlemeyeceğim. Öyle bir lüksüm yok kızlar. Çünkü bugün hafta başı, hafta sonundan çıktığımız için. Ben hafta sonu Murat evdeyken zaten hiçbir şey yapmıyorum evde. Yani sadece işte yemeğimizi yiyoruz. Hani öyle temizlik falan pek yapmıyorum yani. Hafta içi yapıp işlerimi hafta sonu eşimle, çocuklarımla geçirmeyi ya da dışarı işlerimiz varsa onları halletmeyi hani daha çok tercih ediyoruz. O yüzden böyle kızlar, hafta başı olduğu için yine bir böyle evden başlamam lazım. Öyle ama önce ne olacak? Önce güzel bir kahvaltı. Önce Alya'ya ve kendime şöyle bir kahvaltı hazırlayayım. Hafif güzel bir kahvaltı olsun. Sonra da güne başlayalım şekerlerim. Ve ben böyle bir kahvaltı tabağı hazırladım kızlar. Alya ile kendime sadece peynir, zeytin, domates, salatalık koydum. Buraya da birazcık meyve doğradım. Aliş istediği için biz böyle sabah gerçekten meyve yemeyi seviyoruz. Tabakta olmasa da sonrasında, öncesinde ha ne kadar şimdi sağlıklı değil onu bilemem. Ama seviyoruz işte. Değil mi kuzucuğum?
Evet.
Değil mi annem? O yüzden şöyle tabağa doğruyorum mis gibi. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.
Başlayalım.
Omlet bile yapmadık bugün böyle. Ve kızlar biz kahvaltımızı yaptık. Yürüyüşümüze çıktık Alya'yla. Biraz böyle spor yaptık aletlerde. Şimdi de yürüyüş zamanı değil mi Aliş?
Evet.
Evet, bugün başladık. <laughs> İnşallah daim olsun. Alya'nın da ikimizin de ihtiyacı var değil mi anneciğim? Hadi bakalım.
Anne biliyor musun? Şunlar yeniliyor.
Hayır yeme sakın, ne onlar?
Zehirli bazıları. Ama Asya bir keresinde yedi.
Zehirli bazıları diyor, yeniliyor diyor. Hayır annem yapma. Ve biz evimize geldik şekerler. Mutfağımı toplamıştım. Birkaç tane şurada yıkadıklarım var. Onları yerlerine koyacağım ve balkonumu yıkadım biraz önce. O kuruyor. Yerler yaş. Ay çekçeklemekçekle uğraşmıyorum vallahi hiç. Şu sarmaşıklarımı güzelce tekrardan yıkadım. Tozlanmıştı, yıkamıştım. Tekrardan yıkadım. Onları da hemen buraya sardırdım.
Önüm hep vallahi yeşillik oldu. Seviyorum böyle ya. Şu da mutfağımın önceki halısı kızlar. Çıkarmıştım onu. Arkadaşımın makinesinde yıkayacağım. O yüzden bekletiyorum. Burada beklesin. Artık yarın falan onu şey yaparız. Yıkatırım yani. Öyle.
Canım.
Alişkom. Şimdi ne yemek yiyeceğiz?
Efendim. Çiğ köfte.
Çiğ köfteden önce dur bir akşam yemeğini yapalım annem.
Ayınlarına.
Artık fasulyemi koyayım kızlar. Pilavımı da akşam yaparım. Belki de pilav yapmam, çorba yaparım yanına. Hemen şöyle buzluktan çıkardım gene. Doğrayacağım. Ay ay, sizler neler yapıyorsunuz canlarım? İyisinizdir inşallah. Vallahi işte yaz da olsa kış da olsa bu saatlerde bir yemek şeyi oluyor, telaşesi değil mi? Gerçi yazın biraz daha hafif, biraz daha böyle şey yapıyoruz. Mesela bazen tek çeşit, yanına bir çorba, işte salata, böyle şey oluyor, güzel oluyor. Hafif şeyler.
Hello.
Alya, çık oradan Alya.
Ha. Çıktım.
Ayağın kayar daha kurumadan anneciğim.
Hello.
Alya yapma öyle.
Tamam. Anahtarın ne işi var burada?
Ay anahtarı unuttuk bak, götür. Bir tane de sarımsak doğrayacağım kızlar ben buna. Güzel oluyor, yakıştırıyorum ben. Ya sarımsağın yakışmadığı bir şey var mı? Gerçekten her şeye her şeye gidiyor anacığım. Ali oradan bir sarımsağımızı getir hadi annem. Şeye koymuştum o hayır hayır. Kiler dolabında.
Erzak dolabı.
Her şeye koymuştum o kovaya anneciğim. Şey kovası var ya.
Çıtır kova.
Ha, tavuk kovası. Hemen bir diş de sarımsak katıyorum.
Sarımsak. Doğruyoruz.
Salçamızı getir hadi anneciğim.
Hemen.
Kızım da bana yardım ediyor teyzeleri.
Evet, o kadar tembel değilim.
Değil mi anneciğim? Evet, aferin sana.
Kaç kaşık? Bir yemek kaşığı.
Dur bir dakika anneciğim, yok şimdi değil, dur.
Salçamız. Burada hazır.
Biraz kavrulsun ondan sonra anneciğim.
Tamam. Salçamız orada hazır.
Sonra hemen kızlar şu buzluktan çıkardım fasulyemi atacağım üzerine. Ve sonrasında azıcık sıcak suyla, ben zaten çok sulu sevmiyorum. Çok sulu yapmam yani. Azıcık suyla pişireceğim işte.
Anne şey yapayım mı?
Kuzu dökülüyor.
Karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Şarkı söyle benimki.
Açık mı?
Ay çıkıp salça almam lazım kendime. Alya ne yapıyorsun?
Aa, patronlar binadan geçti.
Üzerine şey yapsın diye, hem bunu eritsin diye. Tuz da çabuk eriyor biliyorsunuz. Ondan sonra ağzını da kapatacağım. Bu hem eriyecek hem de kavrulacak ki zaten kavrulmuş koyuyorum buzluğa. Biraz daha böyle. Ondan sonra da suyunu vereceğim. Bu kadar basit, bitti gitti. Canımız da Alya'yla çiğ köfte çekti kızlar.
Çiğ köfte.
Şu benim yaptığım var ya, hazır 2 dakikada yaptığım. Ondan yapacağım birazcık. Hemen şöyle azıcık ıslatıp yapacağım. Kuzucuğumla kendime. Böyle acıktık gibi biraz. Birazdan onu yeriz dedim.
Saat 9.30'da yaptık kahvaltımızı. Saat şu an 10.
Koş. O yerim ben sana. Hazır basit tembel çiğ köftesi işte. Şimdi ıslatarak yapacağım. Hatta daha da ıslatacağım şimdi. Yoğurmam çok az olsun diye. Nasıl olsa kendimize yapıyoruz, önemli değil. Ay salçam sanırım yetişmeyecek de. Dolapta biraz köy salçası var. Ondan çıkaracağım. Biraz ekşi ama bir şey olmaz. Evet canımlar, ben bulgurumu ıslatmıştım. Ondan sonra bir tane soğan doğradım. Minik minik böyle çok incecik. Aslında doğramak değil tabii ki rendeliyorum normalde, içine suyunu da sıktırıp susuz şekilde koyuyorum. Ama <laughs> şu an Alya ile ben olduğum için valla tamamen tembel işi bir çiğ köfte. O yüzden böyle yaptım. Ondan sonra bir işte sarımsak koydum. Bir tane limon ama siz söyleyin, limon sıktım içine. Biraz böyle yağ gezdirdim. Biber salçasını, domates salçasını ekledim. Bir tane yumuşak domatesim vardı. Onu şöyle ikiye böldüm. Onu şimdi beraber eldiven takacağım. Güzelce böyle yoğuracağım kızlar. Baharat olarak da isot attım. Isot attım, sumak attım. Kırmızı toz biber, karabiber attım. Tuz atacağım. Ondan sonra şimdi bir güzel yoğuracağım. Hadi bakalım. Biraz önce şu Mutfağın küçük halısını ve bunu seriyorum bazen böyle kenarlarını rahat rahat sileyim diye böyle küçük. Daha önce görmüşsünüzdür. Bir de şu banyo halılarını yıkadım. Onları da asayım balkona. Biz işimizi bitirdik. Ali işte bana yardım etti değil mi anneciğim? Ondan sonra evimi bir güzel süpürdüm, sildim. Mutfağım zaten topluydu. Yemeğimi zaten koymuştum. Balkonumu zaten <laughs> temizlemiştim. Neyse diğer geri kalan işlerimi de yaptım.
Burayı zaten toplamıştık.
Evet, şimdi çamaşır astım. Tekrar çamaşır var falan filan kızlar. Onlar rutin işler işte.
Şimdi komşumuza gidiyoruz.
Şimdi Berna çağırdı. Berna dinleneceğim, gelmeyeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım desem de çok ısrar etti. Şimdi azıcık bir gideceğim oraya. Sonra da eve gelip ayağımı uzatıp televizyon seyredeceğim. Ve kızlar biz şimdi de kayınvalidemlere geldik. Eşim geldi, yemeğimizi yedik. Yukarı çıkalım dedik. Ben diyorum balkonda oturalım. O diyor içeride oturalım. Soğuk aslında hiç soğuk değil. Yani hafif böyle hava serin. Ama çok güzel böyle bir şey kokuyor. Toprak kokuyor böyle. Yağmur yağıyor. Ve sakin sakin yağıyor. Çok şükür öyle şeyli falan değil. Öyle olsa oturamam zaten. Öyle. Neyse çayı demleyelim de biraz içeride otururuz. Sonra çıkarız çay içerken. En azından ben çıkarım valla. Çok seviyorum böyle açık havada çay içmeyi. Çok güzel yağıyor.
Anne.
Efendim annem.
Şurada keşke bir bahçemiz olsa değil mi?
Oy seni yerim. Hadi gidelim. Gel. Ve çayımızı demleyelim.
Anne teyzelerimden göstersen tabağımı.
Ne göstereyim annem? Ay yerim senin tabağını var ya. Şey göstermiş.
Teyzelerim ben annemlere çayın yanında yiyebilecekleri çerezler hazırlarım. Çerez derken bisküvi falan.
Bisküvi hazırlamış. <laughs> Ay ben yerim seni. Babaannesinin bisküvilerini çıkarmış kızlar. Bize böyle hazırlamış. Annem ellerine sağlık, kurban olurum sana. Hala yağmur yağıyor. Çay demini alsın, ondan sonra yiyelim, olur mu anneciğim?
Yiyelim de balkonda.
İçelim. Tamam. Üşümezsen.
Dur dur dur. Ha, tamam. Tamam tamam. O olur mu? O olmaz olmaz.
Babaannem bunu verdi.
Neyse olsun bakayım. Şu an indirmiyor.
Bu babaannemlere.
Tamam.
Ay çay gene az olmuş gibi ya.
Allah'ım yarabbim. Tamam babaannenin annenin.
Bir sürü de demledim halbuki.
Bu da dedemin, senin, benim.
Ay ne güzel yağıyor.
Tamam.
Maşallah.
Ya
Ne yapıyorsun?
Çay.
Evet, çayımızı içiyoruz kızlar. Vallahi güzel oldu ya açık havada. Üşümediniz değil mi baba?
Üşümedim, üşümedim, normal hava.
<laughs> Üşümedim, üşümedim. Şeyini de taktı şapkasını babam.
Bacağımı
Ne yapsın, üşüyor vallahi. İyi olacak.
Şapkayı çıkarayım mı?
Baba.
<laughs> Nasıl isterseniz baba.
Çıkardım.
<laughs> Canım ya. Bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi hava da güzel.
<laughs> Ay ay. Değil mi?
Evet. Hafiften yağıyor.
Bak üşürüm diye çıkmıyordunuz baba. Üşürüm dedi. Dedim baba çıkın üşümezsiniz dedim.
Tam çay içilecek hava değil mi baba?
Tam çay havası.
Evet evet. Tam çay içilecek hava, tam balkonda oturulacak hava.
Evet. Değil mi? Aynen öyle.
Evet.
Ama bize ayıplarlar.
Çok güzel hava.
Niye?
Şu havada dışarıda oturuyorlar, soğukta derler.
<laughs> Aman anne kim ayıplayacak ya.
Ayıplarlar ya.
Oturabilen otursun,
Yok canım, öyle.
Şundanmışlar derler.
oturabilen kendine güvenen otursun.
<laughs> Evet.
Hava serin işte.
<laughs> Mis gibi hava ne var?
Harcıyorum lan.
Evet.
Vallahi.
Şimdi derler, ayıp derler.
Değil mi canım? <laughs> Ay baba ya.
Sus diyor.
Ay.
E?
Diyor ki YouTube paran nereye yatırıyorsa ben de yatayım
Bir daha söyle.
YouTube parası nereye yatırılıyorsa ben de yatırım, benim de katkım olsun ya.
kızım diyor. He. Ya yerim sizi.
Öyle mi? Tamam. Tamam.
Yok baba onlar benim hesabıma yatıyor.
Baba ben sana IBAN numarası veririm.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
<laughs>
IBAN veririm ben sana.
Ay ya yerim seni.
Bana kolaylık sağla ya.
<laughs>
Tamam.
Tipi yarabbim.
Sen şöyle de yapalım. Maaş kartını versen yeterli.
<laughs> Yok artık babası.
Da da ay babam.
Ay baba.
<laughs> Ay babam.
Zaten elinde senin <laughs> maaş kartı.
Ama hepsini çekip getiriyorum ben sana.
E çekeceksin getireceksin tabii, sen mi yiyeceksin?
Tamam işte oradan diyeceksin ki oradan kes diyeceksin.
Olur. <laughs> Olur.
Oradan gırtıkla. Ne diyeyim daha?
Kırtıkla.
Yok olmaz.
Daha ne diyeyim?
Olmaz olmaz. Sağ ol.
<laughs>
Allah razı olsun.
Ama yok sağ olun baba.
Teşekkür ederim.
Vermiş kadar oldunuz sağ olun. Ay ay.
Aha işte.
Ara sıra gırtıkla işte.
<laughs>
Arası
Yok.
Yok aman yok.
tırtıkla.
Mesela gittin, sanayiye gidiyorsun.
Tırtıkla.
Araba yolda kaldı. Cepte para yok. O zaman gırtıkla işte.
<laughs> Ay ya baba.
Yok. Allah korusun araba da yolda kalmasın. Maaşını da tıklamayın valla.
<laughs>
Var baba onun parası sağ olun.
İşte kolaylık. Söyleyeyim ben büyük olaraktan da sen bilirsin.
Kırtıklı diyor ya yerim sizi.
Tamam sağ ol. Allah razı olsun.
Ay baba.
Bardak buradaymış. Bardak gitti sana.
İçeyim bir tane daha içer misiniz baba?
Otur otur.
Ha? Vallahi verin. Hayır ya verin verin.
Otur, annen
Kapat.
Ya verin.
ayakta kızım. Annen ayakta ya.
Kapat dur yeter.
Annen.
Baba.
Otur sen.
Ya verin.
Annen ayakta ya.
Aa bakar mısınız?
Yok yok, çay yok.
Çay yokmuş.
Yeter.
Çay yok.
Biz evimize indik şekerlerim. Gene bir böyle bir ışıkta bir şey var. Anacığım ben anlamıyorum. Bu mutfağa girince bir şey. Asıl neyse kızlar ben size asıl ne gösterecektim. Dün biz BİM'den bayram için şey aldık. Çikolata ve kahve aldık. Onu gösterecektim.
Şu eşimle beraber şu şeyden aldık bir tane. Ay, Hindistan cevizi. Ama gerçekten böyle Kokostar gibiymiş yani, güzel yani, beğendik. Sonra bak Ali şeyden. Sonra şu geçen bayramda almıştık bundan, bu çok güzel kızlar. Gerçekten hem çikolata kalitesi güzel hem de içinin dolgusu hakikaten çok güzel. Hindistan cevizisi var. Şu özellikle çileklisini çok beğenmiştik. Portakallısı var. Gerçekten gerçekten çok güzel. Bundan aldık. Bunun fiyatı valla şunun fiyatı 19 muydu kızlar? 24 müydü bu? Hatırlamıyorum. Bu sanırım 24 müydü? 29 müydü? Ya öyle genelde zaten 30 lira civarında olmuş çikolatalar. Sonra bunun da içi şeylisi vardı. Şöyle göstereyim. Bunun da içi şurası şey, içinde şöyle minik minik fındık parçacıklı olanı vardı. Şeyde yine Eti'nin BİM'de ama 45 liraydı. Ben de bunu şeyde görmüştüm 101'de. Bunu 101'den aldım kızlar. Bu 30 lira, sadece fındığı yok. Aman olmayı versin. Kiler dolabımda dolu. Kiler dolabımda fındık var da yani yiyecek insan yok. Neyse kızlar. Öyle yani. Yani bayram için bu 3 tanesi ne almış olduk. Daha fazla almadım ki zaten büyük ihtimalle yani bayramın ikinci günden sonra Ankara'da olmayabiliriz. Öyle bir planımız var ama hayırlısı bakalım. Şimdiden daha belli değil. Neyse kızlar. Sonra ay şu kahveye bayıldım ya. Kahve çeşitlerine bayıldım. Bakar mısınız? Yani tadını falan hiç bilmiyorum ama sadece böyle değişik geldi bana. Denemek istedim. Çok böyle kahveyle aramız varmış gibi olsun. Gelenime gidenime ikram ederim. Bir de biz Murat da ben de böyle sade kahveyi sevmiyoruz. Hani normal kahveyi sevmeyiz ama böyle bazen aromalı kahveleri ya da dibek kahvesini falan seviyoruz. Bir tane böyle naneli çikolatalı kahve aldım. Bence güzeldir ya. Çikolata var işin içinde. Ve bir tane de şöyle pembe çikolatalı kahve aldım. Bunu da güzel olacağını düşünüyorum. Bunu da Murat dedi alalım diye. Öyle kızlar, yani kahvelerim de bunlar. Mis gibi bayrama. Hadi bakalım gelin beraber içelim. Böyle şekerlerim. Bunların da fiyatı kız, bunlar çok ucuz ya. Normal kahveden daha ucuz. 9,75'ti ama gramajı falan nasıl ben çok anlamam. Normalde çok böyle kahve tüketmediğimiz için, çok kahve almadığımız için. Ama bence ucuz yani. Ne olacak ki şundan 5'er bardak çıksa ne olacak? Fazla bile çıkar belki, bilmiyorum. Neyse ama öyle şekerler. Hatta portakallısı falan da vardı. Hindistan cevizlisi vardı. Hindistan cevizi güzel değildir dedi Murat. Ondan sonra bunları aldık yani.
Güzellerim, neyse bugünkü vlogum da bu kadar olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip kaçıyorsunuz kız. Abone olun, like atın, yorum yapın. Ben de bakayım kimler nerelerden izliyor anacığım. Dediğim gibi bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.